Ben geldim. Astrolojide asteroidler kısmına hoş geldiniz. Açıklamalar kısmında yer alan bir dosya bulacaksınız. Bu dosyada bu şekilde küçük kağıtlar yer alacak. Zaten en başından beri takip edenler bilir. Bunlar bizim asteroidlerimiz. Bu noktada aslında hani farklı farklı noktalardan da asteroid diye bahsediyor olacağım ama siz lütfen isimleriyle ezberleyin. Peki nedir bu asteroidler? Bunlar bir gezegen değiller, bir burç da değiller ama bunlar bizim haritamızın dantel süsleri. Çoğu aslında kadersel olaylar içerdikleri için çok önem taşırlar. Yani bir haritayı şu şekilde kabataslak ev ev olarak da yorumlayabiliriz, gezegenlerle de yorumlayabiliriz ama bu noktada Juno gibi, Vertex gibi, Vesta gibi, Eros gibi birçok asteroid bulunduğu ev, bulunduğu burçta bize kadersel değişimler, dönüşümler getirir. Bunların en popüleri Chiron ve Juno. En böyle duyulmuşları. Peki nedir bunlar? En baştan bir başlayalım. Şimdi e, önüme notlarımı aldım. İlk önce Lilith'ten başlamak istiyorum. Çünkü Lilith bizde aslında e, dişil formda çalışan bir asteroid. Bizim kirli, kıskanç, karanlık yüzümüzü ortaya çıkartır. Mesela benim için Lilith Koç'tadır. Örnek verecek olursam bir zorlukla karşılaştığımı, çözemediğim bir durum olduğunu, bir koç gibi belki tavır alacağımı gösterir. Yani anlayacağınız Lilith bulunduğu evde hem üzerinize gelebilecek kötü durumları, kötü olayları, kıskançlıkları hem de sizin tetiklenip karanlık yüzünüzü ortaya koyabileceğiniz olaylar, durumlar ve çerçeveleri gösterir. Bu noktada Lilith dediğim gibi bizim karanlık yüzümüzdür. Hem ne gibi sıkıntılarla kadersel olarak uğraşabileceğimizi, yani bize ne gibi problemler gelebileceğini, ne gibi kıskançlıklar gelebileceğini hem de bizim aldığımız tavırları gösterir. Sembolünü de zaten prensesimin buraya koyuyor olması lazım. Ne haber hayatım? Şimdi e, Vertex daha çok kadersel değişimler, dönüşümler noktasında çalışır. Aslında Vertex'e asteroid değil diyorlar. Bu noktada ben de aslında direkt Vertex olarak hitap etmek istiyorum. Bulunduğu ev ve konumda ki genellikle aslında beşinci ev, ev ila sekizinci ev arasında bulunur. Burada bir kadersel değişim dönüşüm getirir. Bir bakmışsın ki Vertex'in bulunduğu ev etkisiyle birlikte o evde bir dönüşüm durumu meydana gelebilir. Vertex en iyi akrepte çalışır. Çünkü kendisi zaten değişim dönüşüm temasında bir etkisi olduğu için bu akrepte veya Plüto'da daha da güçlenir. Vertex'in bulunduğu evlerde bir kadersel dönüşüm durumları vardır. Mesela benim Vertex'im Başak'ta. Kendi haritamdan örnek vereyim bu arada. Vertex Başak'ta tabii ki de temizlik, titizlik, düzen, bunlar her Başak arketipinin bildiği şeyler. Ama Vertex Başak'ta kendi işiyle alakalı işler yapmama, kadersel bir değişim dönüşüm sebebiyle kendi eğitimini aldığı iş dışında farklı işlere odaklanma durumu gibi sıra dışı durumlarda verebilir. Vesta'ya geçiyorum şimdi. Vesta bizde yüreğimizin ateşidir. Yani şöyle örnek verecek olursam Vesta bulunduğu evde yedinci evinde mi bulunuyor? Gerçekten aşk, ilişkiler, diplomasi, ortak anlaşmaların, ortaklıkların için gerçekten yüreğinde bir istek ve arzu hissedebilirsin. Örnek veriyorum. Vesta senin için e, ikinci evde mi bulunuyor? Kendine verdiğin değer, para kazanmak, bir şeyler almak, bir şeyler harcamak, bir şeyler kazanmak için gerçekten yüreğinde bir ateş hissedebilirsin. Vesta dördüncü evinde mi bulunuyor? Örnek verecek olursam. Ailen için, köklerin için, soyun için, köklenmek için, aile kurmak için ya da kendi aile üyelerin ve bireylerin için inanılmaz bir böyle yüreğinde ya onlar ya senin ailen sana destek olmuyor, neden sürekli onları böyle korumak, kollamak, onlar için bir şeyler yapmak istiyorsun dendiğinde burada bizim için Vesta çok çok önemli bir göstergedir. Bulunduğu yerde bir yürek ateşi verir. Yani onun bize iyi gelmiş, kötü gelmiş, işte iyiymiş, kötüymüş, bunu göze ardı edilerek gerçekten insan o konuyla uğraşmaya başlar. Bu noktada benim için e, Vesta yürek ateşi olarak listemde yer almakta. Yani bence bilinmesi güzel bir asteroid. Biz de aynı Lilith'e benzer iki kardeş gibidirler bunlar. Bu asteroidler ve göstergeler arasında kötü çalışanlardan bir tanesidir. Hades bizi rahat bırakmaz derdi hocam. Hades bulunduğu yerde yine böyle kıskançlıklar, yine böyle sebepsiz bitişler, sebepsiz problemler verir. Hades'le baş edebilmenin ve mücadele edebilmenin yolu bulunduğu ev ve konumdaki çıkabilecek problemleri şöyle söyleyeyim, def etmek değil de bu, bu olası problemlerde sakin kalabilmektir. Örnek verecek olursam Hades bulunduğu evde ne demiştik? Kıskançlık ve problemler verir ve bu kopuşlar, problemler, sıkıntılar genellikle biz kaynaklı olmazlar ya da biz kaynaklı olduğu noktada bile hani neyden olduğunu bilemeyiz. Mesela örnek verecek olursam Hades benim için beşinci evimde. Keza Hades beşinci evde benim kişisel flört ilişkilerimde ani bitişler, kopuşlar, kıskançlıklar, problemler, e, iftiralar, yalanlar verebilir mi? Verebilir. Hades böyle çalışır. Örnek veriyorum, Hades yedinci evinde. İşte evliliğinde ya da ortaklıklarında iftiralar, yalanlar, dolanlar, kıskançlıklar, arkadan çevrilen dolaplar ve işler. Aynı Lilith formunda çalışan bir e, gösterge dediğim gibi. Bulunduğu ev ve konumlarında hani bir çözüm üretebilir miyiz noktasında bu durumun yaşanabileceğini her zaman göz önünde bulundurmak gerekir. Her zaman özellikle Hades'in bulunduğu evinizde, altıncı evinde mi var, onuncu evinde mi var, ikinci evinde mi var? Ve bulunduğu burçta transitler, transit dediğimiz şey gökyüzünün o anki haritası, yani gezegen geçişleri gibi bir şey. Bu evle alakalı herhangi bir durum yaşandığında bu evle alakalı herhangi bir gündem yaşanabileceğine hazırlıklı olmaktır. Sizlere çok öpüyorum. Asteroid derslerini burada noktalıyoruz. Şu ve bunun gibi çıkarttığınız veya yazdığınız notları haritanızda koyarak, yani renkli kağıtlar hazırlamıştık ya ve bu kağıtlar bizim evlerimizde. Koyarak siz de yan yana koyduğunuzda nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Vesta'yı aldım ve gittim Aslan Burcu'na koydum. Aslan Burcu benim pratikte beşinci evimde değil mi? beşinci evin yöneticisiydi.
Vesta o zaman burada ne verir? Oyunculuk tutkusu verebilir, çocuklara karşı bir ilgi ve tutku verebilir. Yani Aslan Burcu'nu daha da hararetlendirdiğini düşünün. Ya da Şiron. Şiron'u aldım. Nereye koyayım mesela? Şiron'umu Oğlak Burcu'na koydum. onuncu evime koydum. Bu benim küçük dantelimin süsleri, asteroid. Şiron'umu Oğlak Burcu'na koyduğumda o zaman Şiron arkadaki Oğlak kartının üzerine koyun lütfen. Şiron burada nasıl çalışır? Hmm, Şiron benim için bir yaraydı. O zaman sorumluluk alamama hissiyatı ya da despot olamama, otoriteni ortana, ortaya koyamama, ciddiyet yürütememe olabilir. Bu şekilde lütfen pratik yapmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.